Merhaba sevgili akrepler. Duygularınız ve sanatsal yaratıcılığınızın çok güçlü olduğu bir gündesiniz. Bunlar günlük işlerinizde sizi motive edebilirler. Ancak duygularınızdaki iniş çıkışlar zaman zaman melankolik hissetmenize de yol açabilir. Bugün altı Temmuz iki bin on beş Pazartesi, Ay günündeyiz. Balık burcunda ilerleyen Ay, sabah erken saatlerde Yengeç burcundaki Mars'la üçgen açı yapacak, ardından Neptün'le kavuşacak. Duygusal enerjimiz ve sezgilerimiz güçlenirken bu davranışlarımıza da yansıyabilir. Hayaller ve içgüdüler hareketlerimizi ve motivasyonlarımızı etkileyebilir. İdeallerimiz için eyleme geçebiliriz. Ailemiz, yakınlarımız, sevdiklerimize karşı sahiplenme ve koruma içgüdüsü yoğunlaşabilir. Yengeç burcunda ilerleyen Güneş, Oğlak burcundaki Plüton'la karşıt açı yapacak. Otorite kavramları ve güçlü kimselerin baskı ve kontrolünü hissedebiliriz. Yaşamımızda değiştirmek, dönüştürmek istediğimiz kavramlarda güçlü bir arzu duymamız mümkün. Bunlar dış etkiler nedeniyle zorunlu olarak da ortaya çıkabilir. Akşam saatlerinde Balık burcundaki Ay, Güneş'le üçgen açı yapacak. Duygusal olarak rahatlayabilir, yakınlarımızdan sevgi, şefkat ve yardım alabiliriz.
Akrepler, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz